Boşver, buradan iyidir yani. Bu iyidir. Efsane bir bug, müthiş. Buradan günün adaylarını seçtik.
Adımın ismi Tom.
Hazırla şeyi aynı anda tıklıyoruz. Buradan çift hesaplaşma diyoruz. Böyle bir ekran oldu, biliyoruz. Biliyorum. Şimdi günün adayları biliyorum. Onu da biliyorum.
Tık yırtma.
Denedim ben daha önce bunu. Günün adayları açacağım. I am swimming weeks. Kazanıp ya da kaybetmemiz önemli değil. I am swimming with Öldür beni moruk.
Ben onları beğenmiyorum ben.
Savaşçı kral. Aha öldük, tamam. Şimdi geliyoruz buraya. Ben buldum bunu. Hiç haritayı değiştirmedik. Buyur. Çift hesaplaşma yazıyor. I am swimming with sauce. Bunu diğer modlarda Bunu diğer modlarda deneyelim.
Aferin.
Aa, basamadım. Dondurayım.
Ben
Evet. Yapmak geldim moruk.
Moruk anan güzel.
Mesajıyla buradan tek yerim.
Arkadaşlar siz hiç yarak başı yediniz mi?
Yarak başı. Aa, olmadı. I am swimming with sauce.
Sos demek sos.
Oldu oldu oldu. Şimdi bu maçı bitirelim.
Burası oradaydı.
Troll zamanı, troll zamanı. <laughs> Troll zamanı. Appropriate.
Optu.
Lia and Lin.
Ama bayram çıktığında.
Heroes
Oğlum bayram çok güçlü.
Oğlum bayram çok güçlü. Aa, hangi ara öne geçtik lan biz? Çok iyiyiz ya.
Crow çıktığında öne geçtim.
Appropriate. Optu. Lia and Lin. Kalın siz orada moruklar.
Moruk anan güzel. Oğlum, moruk, moruk.
Appropriate. Optu. Lia and Lin. Heroes Hats. Wow.
Har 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 yara.
Unuttum.
Ama yarak başı çok güzel.
Yar ar har har yarak.
Yarak başı.
Al onu, al onu moruk al. Özür dilerim moruk dediğim için. Moruk dediğim için çok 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 özür dilerim.
Ama yarak başı çok güzel.
Aynen, yarak başının tadı acayip. <laughs> Yarak başı, yarak başı, yarak başı yiyelim.
Vallahi
Yarak başı, yarak başı, yarak başı.
Yarak.
Ben böyle 20 saat yarak başı derim. <laughs> Sus
Hadi ne güzel.
Abi sus, telif yiyeceğiz vallahi. Epapites. Oh.
Ne oldu lan?
No.
Bir adam gelmiş, ne oldu lan yaprağım? Ben de açtım oğlum.
Bakın. Elmas kapmacayla kuşatma olmuş.
He he. Yemin et.
Yemin. Epaprit.
Yemin değil.